Değerli izleyicilerimiz, kürtaj konusunu insan yaşamının kutsallığı çerçevesinde ele almaya devam ediyoruz. Hocam iki bölümü geride bıraktık. Birinci bölümde tabii hatırlayacaktır izleyicilerimiz sadece anne sağlığı noktasında kürtajı belki bir alternatif olarak görebileceği söylediniz. Diğer bölümde ise kesinlikle kürtajın bir doğum kontrol yöntemi olmayacağını vurguladınız. Bir de aile planlaması konusunda bir ihtiyaç da olabilir aileler içerisinde. Bunun için bir eğitimin gerekliliğini düşünüyor musunuz? Nasıl, ne tür bir eğitim uygulanmasıdır?
Tabii aile planlaması için kürtaj bir ihtiyaç olmaz. Aile planlaması bir ihtiyaç olarak tabii işte aileler tarafından düşünülebilir. Yani bu konuda neticede tercih işte aile fertlerinin, yani anne babanın ya da neyse karı kocanın yapacağı bir tercihtir. Ama işte bu aile planlamasının meşru yollardan, makul yollardan, yasal yollardan olması gerekiyor. Yani bu da nasıl yani olabilir? İşte aileler mesela dediğim gibi ahlaki sorumluluklar ve yasal sorumluluklar açısından kendilerine bir sorumluluk getirmeyen, kendi bir takım işte hareketlerini, tavırlarını meşru yollardan denetim altına alarak, kontrol altına alarak, gerekli mesela önlemler alarak en azından ilişkilerinde sağlıklı mesela işte doğum kontrol yöntemlerine başvurarak, yasal yöntemlere başvurarak bu planlamayı yapabilirler. Yani bu mümkündür. Mesela İslam bu konuda ta Hazreti Peygamber'in döneminden itibaren işte o dönemdeki tabii o geleneksel klasik işte azil yöntemi falan dediğimiz yöntemin mesela meşru olduğunu, caiz olduğunu İslam söylemiştir. Ki insanlığın şu işte o günlerden bugünlere süre gelen 1400 küsür yıllık döneminde bir sürü dediğim gibi kontrol yöntemi geliştirilmiştir. Ve İslam bu kontrol yöntemlerine de bir şekilde şey yapar. Yani ne diyelim engel olmaz. Yani insanın işte kondom kullanmaktan tutun da ne bileyim bir takım işte diğer hani tıbbi bir takım müdahalelerle hamileliğin engellenmesi yöntemlerinin kullanmasına kadar. Şimdi önemli olan burada yani kamuoyunun bu açıdan işte aydınlatılmasıdır. Tamam mı? Sağlıklı bir şekilde aydınlatılmasıdır.
Yani aile planlaması yapacaksanız yani bunun yolu budur. Yani bu çerçevede daha sağlıklı bir şekilde planlama yapmak olmalıdır denilmelidir. Yoksa hiçbir önlem almadan işte rastgele hamile kalıp ondan sonra da ya bu çocuktan nasıl kurtuluruz? Biz bu çocuğu istemiyoruz. Nasıl kurtuluruz? Sorusunu sorup sonra da kürtajı da ondan kurtulma yöntemi olarak ve dolayısıyla bir aile planlama yöntemi olarak görmenin aslında bir cinayet olduğunu, böylesi bir düşüncenin kesinlikle yanlış olduğunu, bunun dini açıdan günah olacağını, ahlaki açıdan sorumsuzluk olacağını insanlara anlatmak lazım. Yani bu çerçevede toplumun eğitilmesi gerekiyor gerçekten. Bunların üzerinde yani durulması gerekiyor. Dahası biz aslında kürtajı konuştuğumuz, tartıştığımız kadar insanların arasında insan yaşamının ne kadar önemli olduğunu, ona saygı duymanın ne kadar elzem olduğunu aslında konuşmalıyız. Hep hak hukuktan bahsediyoruz değil mi? İşte benim hakkım, benim hakkım. Oysa benim hakkım ifadesini kullanmak için önce bir başkasının hakkını da düşünmemiz gerekiyor. Çünkü hak sadece bize özgü bir şey değil ki yani. Değil mi? Yani başkasının hakkı da var. Şimdi mesela ben senin hakkına saygı duymuyorsam, senin yaşam hakkına hiçbir saygı duymuyorsam, kendi yaşam hakkıma saygı duymak ya da bunu ön plana çıkartmak ne kadar etik olur, ahlaki yani olur. Oysa haklar bir bütündür. Yani insan yaşamına saygı. Benim yaşamımda söz konusu olduğunda, senin de olduğunda veya işte bir mesela anne adayı için kendi yaşamı da veya o karnındaki işte bebeğin, ceninin yaşamı da söz konusu olduğunda hakkı bir bütün olarak görmek lazım. Ve insan yaşamının kutsallığını, onun önemini ve o sorumluluğun ne kadar önemli bir sorumluluk olduğunu aslında insanlara anlatmak yani lazım. Bunun üzerine durmak gerekiyor. Şimdi toplumun gerçekten bu konularda en azından belirli bir kesiminin son derece duyarsız olması, son derece sorumsuz bir şekilde davranması toplumsal olarak aslında bir ciddi anlamda bir krizden geçtiğimizi, ciddi anlamda bir asimilasyon sürecinden geçtiğimizi de biraz gösteriyor. Ha şimdi bazen şu tarz tartışmalar da yapılıyor. Yani mesela ben bunlara da şahit oluyorum. Ya işte kürtaj yasal olarak eğer engellenirse işte bir sürü kadın ölümlerine, yani hamilelik çeşitli ölümlerine de yol açan farklı bir takım gelişmeler olur. İşte bu defa yasal olmayan yöntemlerle insanlar düşük yapmaya çalışırlar. Bu sağlığı etkiler, bilmem ne yapar gibi tartışmalar da yapılıyor. Şimdi bu tarz tartışmalar kesinlikle doğru tartışmalar değil bana göre. Aslında sadece kürtaja bir meşruiyet zemini oluşturmaya dayalı tartışmalar olarak ben bunu görüyorum. Ha, kaldı ki evet bir takım insanlar Kürtaj yapma imkanı bulamayan insanlar kendi o geleneksel yöntemiyle işte düşük yapmaya çalışarak aynı şeyi, yani işte karınlarındaki o cenini ya da bebeği bir şekilde yok etmeyi, onlardan kurtulmayı bir yöntem olarak uyguluyor olabilirler. Bu ciddi anlamda bir takım işte o uygulayan kişinin de sağlık açısından sorunlara da yol açıyor olabilir. Ama bütün bunlara karşı yapılması gereken şey aslında o insanların da eğitilmesidir bu konuda. Değil mi? Yani eğitilmesidir. Yani biz bunları şey yapmak zorundayız. İnsan yaşamının kutsallığı üzerinden insanlara bir eğitim mutlaka vermek yani zorundayız. Bunun her şeyden önce insani bir görev olduğunu fark etmek yani zorundayız. Yani bu çerçevede bir toplumsal duyarlılığın oluşması için de artık her türlü enstrümanın, her türlü araç gerecin kullanılarak insanlara ulaşılması gerekiyor. Yani bu konuda işte Sağlık Bakanlığı'ndan efendim Milli Eğitim Bakanlığı'na kadar, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan işte diğer bir takım sosyal kurumlara kadar, sivil toplum kuruluşlarından resmi kurumlara kadar her kurumun kendine düşen görevi yani yerine getirmesi lazım.
Hocam burada genellikle meşru aile ilişkileri sürecini konuştuk ama belki yani sormadan edemeyeceğim bu hususta da ciddi bir merak oluşturacağını tahmin ediyorum. Gayrimeşru ilişkilerin ürünü olarak ortaya çıkan hamileliklerde de genellikle bu çok yaygın olarak bir kürtaj uygulaması söz konusu. Ve yapılan hata çocuğun üzerinden temizlenmesi yoluna gidiliyor. Aynı kurallar, aynı hükümler, aynı anlayış bu tür kürtaj içine geçerlidir değil mi?
Tabii ki geçerli kesinlikle. Yani gayrimeşru ilişkiden çocuğu ya da bebeği sorumlu tutmak kadar bir saçmalık olabilir mi yani? Yani çocuğun suçu ne? O bebeğin suçu ne? Diye bir soru sormak yani lazım. Şu ya da bu şekilde bir ilişki oldu ve kadın hamile kaldı. Ama yani hamile kalma sonucunda oluşan bebeğin günahı suçu ne yani? Faturayı niye ona kesiyoruz? Değil mi? Yani burada bir kesilecek fatura varsa faturayı neden ona yani kesiyoruz? Yani burada bakın hiçbir şekilde oluşan bir bireyin, yani bir insanın yaşamına kastetmek, faturayı ona kesmek hakkını bize vermez. Yani ahlaki olarak, dini olarak mesele gerçekten böyle. Ha şimdi bunu dediğim gibi yani ben hani istisnai meseleyi işte sağlık meselesi olarak yani gördüm ki sağlık konusu da işte olayın uzmanı olan insanların vereceği kararlar çerçevesinde ancak uygulanabilecek olan bir hadisedir. Yani bunun ötesinde ne insanın kendi hayatına kastetmesi, ya canıma tak etti artık, yani katlanamıyorum. Neye? İşte hastalığa katlanamıyorum, baskıya katlanamıyorum, şuna katlanamıyorum, yaşama son vereceğim.
Hiçbir din, hiçbir ahlak sistemi evet son verebilirsin yaşama demez insana. Anlatabiliyor muyum? Aynı şekilde insanın kendi karnında oluşan bir ceninin, bir çocuğun yaşamına o halde kastedebilirsin, son verebilirsin, hakkını da vermez insana. Yani dediğim gibi burada bence asıl olan, anahtar olan şey insan hayatının kutsallığıdır ve o kutsal olan hayata saygı duyulması gerektiğidir. Buna saygı duymak zorundayız.
Hocam son olarak bir de kürtajın bir sektöre bir rant aracına dönüşmesi konusunu dile getirelim. Malum Katolik Kilisesi'nin doğum kontrol ilaçlarına karşı koyduğu tepkiden dolayı dünyanın önde gelen ilaç firmaları Katolik Kilisesi'ne karşı ciddi bir düşmanlık içerisindedir. Bu açıdan bakıldığında kürtajın yasaklanması hususu bir rant engelleyici yönden de anlaşılıyor mu acaba?
İçin toplumda dediğiniz gibi yani bu meselenin, hani bu tartışmanın bir boyutunda aslında ekonomik bir rantın da olduğu, yani dolayısıyla kürtaj yaptırmanın belirli sektörlere ekonomik bir rant sağladığı, dolayısıyla da bu meselenin biraz da bu ranttan dolayı bir ideolojik bir perspektifte sürdürülmeye çalışıldığı da konuşuluyor, söyleniyor. Doğrusu ben şöyle düşünüyorum, yani tıpta, sağlıkta asıl olan aslında insan yaşamının devam ettirilmesidir. Yani tıpçıların yaptıkları Hipokrat yemini de insan yaşamının kutsallığı, insana sağlık hizmetlerinin hangi şartta olursa olsun bir şekilde verilmesi gerektiği konusunda herhalde tabipleri, doktorları, hekimleri bir meslek ahlakı, meslek etiği açısından bir zorunluluğa sevk eder. Dolayısıyla bir hekimin hani işte kürtaj yaparak para mı kazanayım yoksa işte bir hamile kadının işte o çocuğu doğurması suretiyle onun yaşamının kutsallığını mı ön plana tutayım ikileminde olmaması gerektiğini ben düşünüyorum. Burada kesinlikle tabii ki bir hekim bir hayatın devam etmesini, yani bir hayatın devam etmesini öncelemesi yani gerekir. Yani yoksa hani kürtaj işte yapalım veya kürtaj yaptırsınlar da para kazanalım diye düşünmemesi gerekir. Zaten ben aklı başında bir hekimin de böyle düşüneceğini yani sanmıyorum. Ama bir şekilde biz işte çeşitli bu mesela başta bazı ilaç sektörleri olmak üzere, ilaç alışkanlıkları olmak üzere tıbbın çok çeşitli alanlarında bu rant tartışmalarının dünya genelinde yoğun olarak yapıldığını biliyoruz. Fakat bu meseleyi dediğim gibi bu rant tartışmalarının da ötesinde biz Türkiye'de insan yaşamının kutsallığı, insan yaşamına saygı duyulması gerektiği üzerinden toplumu bilgilendirerek, bu konuda eğiterek yapmamız gerektiği kanaatindeyim.
Evet hocam, sonuç olarak ülkemizde işte son dönemlerde 3 haftalık mı 5 haftalık mı ne zaman olabilir tartışmasının ötesine geçerek gerçekten bu programda biz insan yaşamının kutsallığı, yani cenin de olsa bir insan olarak aziz olduğu ve onun korunması gerektiği çerçevesinde hareket ettik ve meşru bir ilişki ve fıtrata uygun bir yaşam içerisinde kesinlikle kürtaja yer olmadığını altını çizmiş olduk.
Katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun, eksik olmayın. Değerli izleyicilerimiz, bu programda son dönemin tartışma konusu olan kürtaj meselesini insan yaşamının kutsallığı çerçevesinde ele aldık. Önümüzdeki programda bir başka konu çerçevesinde tekrar buluşmak üzere.